Öksürük, aksırık, ateş. Sonbaharın gelişiyle birlikte bunların hepsi kapımıza dayanmış durumda. Peki böyle bir durumda ne yapmalıyız? Gelin bunların hepsini birlikte gözden geçirelim. Her yıl olduğu gibi bu yılda sonbaharın gelişiyle birlikte üst solunum yolu enfeksiyonlarında artış gözlenmektedir. Bu enfeksiyonların ağırlıklı olanı, yani yüzde seksen doksanı viral enfeksiyonlardır. Bunlar iki klinikle özellikle karşımıza çıkmaktadır. Birincisi soğuk algınlığı, ikincisi de griptir. Soğuk algınlığı genellikle burun akıntısı, hapşırık ve boğaz ağrısı gibi hafif semptomlarla seyreder ve genellikle kendiliğinden geçer. Bunun için özel bir tedavi vermeye ve test yapmaya gerek yoktur. Ama grip birden başlayan yüksek ateş, yaygın kas ve eklem ağrısı, halsizlik ve bitkinlikle seyreden daha ağır bir tablodur. Bu iki klinik tablonun ortak özelliği öksürükle, hapşırıkla etrafa yayılan damlacıkların solunum yoluyla alınması, bunların elimiz yoluyla ağzımıza burnumuza sürmeyle bulaşması şeklindedir. Yine bunun ikisinin ortak özelliği, ikisi de viral bir enfeksiyondur. Dolayısıyla asla tedavisinde antibiyotiğin yeri yoktur. Bunların farklı özellikleri nelerdir? İnfluenza yani grip hastalığı genelde ağır seyrettiği için risk taşıyan hastalarda ölüme sebep olmaktadır. Yaklaşık olarak yıllık beş yüz bine yakın insan bu komplikasyonlar nedeniyle vefat etmektedir. Bunun koruyabilecek aşısı var, kullanılabilecek antiviral ilacı var. Bunları kullanaraktan bu komplikasyonları ve ölümlerin önüne geçebiliriz. Kimler risk altında bu hastalıklardan, kimler aşılanmalıdır? bir. Gebe hastalar. on iki haftadan sonraki gebeliği olan hastalar mutlaka aşılanmalıdır. İkincisi altmış beş yaş üstü hastalar. Üçüncüsü kronik akciğer, böbrek hastalığı, kalp hastalığı, karaciğer hastalığı, nörolojik hastalıkları, diyabet hastalığı olanlar. Üçüncüsü kalabalık ortamda yaşayan e, hastane gibi, e, yurt gibi, e, hapishane gibi kalabalık ortamda yaşayan insanların da aşılanması gerekir. Bu aşılamalar e, peki e, ne zaman olmalı? Bu aşılamalar genelde Eylül-Ekim ayından itibaren başlar. Bu aylarda yapılması en uygun e, vakitlerdir. Kimler hangi dozda aşılanır? Genelde altı aylıktan sonraki e, insanların e, aşılanması gerekir. İlk altı ayda aşılanma yok. Eğer kişi altı ayla dokuz yaş arasıysa, hiç aşı yapılmamışsa birer arayla iki doz aşı yapılması gerekir. Eğer daha önceden de aşı yapılmışsa tek doz aşı bütün erişkinlere yapılabilir. Özellikle gripten korunmak için ne yapmalıyız? Kalabalık ortamlara girmememiz. Girmek zorunda kaldığımızda da mutlaka elimizi yıkamamız lazım. Maskemizi takmamız lazım, mes- mesafemizi korumamız lazım. Aynı zamanda riskli e, hastalıkları taşıyorsak mutlaka e, aşımızı yaptırmamız gerekir. Aksaray Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.